Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhan Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Şubat'ın ilk haftasındayız. Ortalık yemyeşil, ekinler yemyeşil. Çok şiddetli soğuklar yaşadık. Çok güzel karlar yaşadık. Havanın açmasıyla birlikte, yağan yağmurlarla birlikte köyümüzdeki karlar kalktı. Burası da deremiz. Çok güzel bir şekilde akıyor arkadaşlar. Birkaç gün kamerayı çevirelim. Birkaç gün adeta sel geldi arkadaşlar. Havanın ısınmasıyla, yağan yağmurlarla birlikte <coughs> dağlardaki karlar eridi. Dereye karıştı. Toprakta doydu arkadaşlar. Onunla birlikte de böyle güzel manzaralar yaşıyoruz. Bugün de hava çok güzel. Bahardan bir gün gibi. Sanki Nisan ayındayız. Şöyle gösterelim köyümüzü de. Artık köyümüz baharı bekliyor uyanmak için. İnşallah yağan yağmurlar, karlar ve bol bereketli bir sene geçiririz. Geçen sene çok şiddetli soğuklar oldu. Meyveleri kuruttu. Çiçekleri kuruttu. Hiç meyve yiyemez olduk arkadaşlar. Yağışlar erken kesildiği için ekinler de sıkıntıya girmişti. İnşallah bu sene aynı durumu yaşamayız. Bol bereketli bir sene olur köyümüz için de, memleketimiz için de. Bugün havanın güzelliğine bindik. Çantamızı sırtımıza aldık. Çantamızın içerisine de badem tohumlarını koyduk arkadaşlar. Çekirdeklerimizi koyduk inşallah. Badem dikeceğiz. Tohumları ekeceğiz. Ve baharın çıkmasını bekleyeceğiz. Geçen sene bu dönemlerdeydi. Kayısı çekirdeği, ceviz çiçek dikmiştim arkadaşlar. Onlar çıktılar. Bu sene de inşallah onların devamını getireceğiz. Dağları, taşları meyveyle donatacağız. İnsanlar yesin, kurtlar, kuşlar yesin, hayvanlar yesin diye arkadaşlar. Bizden geriye kalacak tek şey yaptığımız hayırlar. İnşallah bu hayırlar da yerini bulur arkadaşlar. <coughs> Diyorum ya, uzun zaman çok soğuk yaşadık arkadaşlar. Güzel karlar yaşadık. Bugün de böyle bahar gibi bir gün olunca bulutları görüyorsunuz masmavi. Gökyüzü masmavi. Bugün de böyle bulunca kendimizi doğaya attık. Biraz da geç kalmamak adına tohumlarımızı inşallah saçacağız. Şimdi yollardayız. Gidiyoruz. Arkadaşlar, fidan dikeceğimiz yere geldik. Fidanlarımızı şu açılan yol boyunca dikeceğim. Tohumları kenarlara saçıp aşağı doğru devam edeceğim. Yaklaşık olarak bir 600-700 metre kadar yer dikeceğim. Yettiği kadar tabii tohumun. Şöyle de manzaraya karşı tohum dikeceğim yerler. Burası bizim köyümüz. Güzel Akçakışla. Çok güzel görünüyor. Çok sessiz ama. Her köyün yaşadığı talihi yaşıyor bizim köyümüzde. Köyler boşalıyor. Köylerden nasibini de, bu boşalmalardan nasibini de bizim köyümüz de aldı. Zamanında çok büyük 350 hane, 400 haneyken bugün kışın kalan 20-25 hane oldu. Onun çoğunda yaşlı nüfus oluşturuyor. Çoğunu değil, hepsini diyelim, %95'ini. Durum bu arkadaşlar. Ama şu anda çok güzel bir hava var. Çok güzel bir atmosfer var. Köylülerimizden bir tanesi de yürüyüşe çıkmış. Altta o da bizim gibi havanın güzelliğini fırsata çevirmiş.
Manzara var arkadaşlar şu anda. Biraz önce de şu arkadaşı yaptık. Bu arkadaş bize fidan dikimlerimizde eşlik edecek. Şuradan bastırıp tutacağız arkadaşlar. Şöyle bastırıp delip toprağa fidanımızı bırakacağız dibine. Üzerini kapatacağız. Yokuş yukarıydı. Biraz da yordu arkadaşlar bizi. Hafif soluklandık. Sikilendik. Buraya geldik. Taşın üzerine oturduk. Eskiden sekilenme denirdi arkadaşlar. Sekilendik. Dinlendik. Şimdi ağaçlarımızı dikmeye başlayacağız. Şuralar biraz taşlık. Şu ileriki kenardan yavaş yavaş dike dike gideceğim arkadaşlar. Hava çok güzel. Güzel havayı değerlendireceğiz. Burada da ne var arkadaşlar bakın. Gece domuz geçmiş. Köpekler durmuyordu hele. Çıktık baktık ama bir şey göremedik. Buralarda aşağı Nevzat abinin evi var. Oralarda domuzlar gezmiş. Adeta fing atmış buralarda. Arkasında da iz var. Belki de kurt izi. Görüyorsunuz. Şurada domuzun izi. Burada da kurdun izi. Köyler de onlara kaldı artık. <laughs> Avcılar kalmadı, insanlar kalmadı. Köpekler kalmadı. Onlar da rahat rahat buralara kadar iniyorlar. Ayrıca buralar bir de mantar yeri arkadaşlar. Mantar zamanı yağışlar güzel olursa buralarda güzel mantar çıkar. İnşallah sezon gelir de mantarımız bol olursa buralardan beraber mantar toplarız yine. Fidanlarımıza da bakarız büyümüş mü diye.
Arkadaşlar, yerler yaş olduğu için toprağın üzerine çalı koydum. Alttan üşümeyelim diye, hasta olmayalım diye. Arkadaşlar, yaklaşık olarak bir 250-300 tane tohumumuzu diktim. İnşallah baharın böyle çıkarlar. Onları da tekrar sizlere gösteririm. Hafiften de rüzgar esmeye başladı. Güzel bir yorgunluk. İnşallah emeğimizin karşılığını da alırız. Daha da güzel olur. Tabii biraz efor harcadık. Yorulduk. Onun yorgunluğunda acısını çıkartalım. Karnımız acıktı. Sağ olsun hanım sarma yapmış. Biz de o sarmalardan biraz çaldık. Elimiz çamur ama böylesi daha lezzetli.
Tahmin evde bir 250 tohum kadar daha var arkadaşlar. Onları da getirip inşallah bitene kadar dikeceğim. Bunlar badem. Kayısı tohumu ve ceviz tohumu da elime geçtiği zaman onları da dikeceğim. İnşallah bu yol böylece bir meyvelik olur. Dağa taşa gelen insanlar da buradan sebeplenir yer. İnşallah diktiğimiz meyveler de güzel olur. Diktikten sonrası da önemli. Onların yenebiliyor olması da önemli arkadaşlar. İnşallah güzel tatlar olur. Nice nice insanlar nasiplenir. Nice nice kuşlar, kurtlar nasiplenir arkadaşlar. Enfes bir manzara var. Göğün maviliği, ovanın yeşilliği, sessiz sakin bir köy. Köyde sıkılmıyor musun diyorlar ya. Abi bir iş yaparsan, yapacak bir iş bulsan sıkılmazsın. Sessizliğin, huzurun adresi köyler. Şehirlerdeki kalabalık trafik artık çekilmez vaziyette. Allah şehirdeki insanlara sabır versin. Bizim çocukluğumuzda köyde çok aşırı bir hareketlilik vardı arkadaşlar. Tahmini o dönemler 250 hane falandı bizim çocukluğumuzda. Şu anda o vakitler, şu anlarda karşıda köpek sesi, eşek sesi, tavuk sesi, horoz sesi, insan sesi gelirdi. Şöyle baktığımız zaman kıpır kıpır da insanlar bir işler yapardı. Maalesef şu anda sessiz, sakin. Yalnız bir köy var. Bir şey diyeyim mi? Bu sessizliğin de tadını çıkartıyoruz ama. Arkadaşlar ağaçları diktikten sonra Nevzat abi var. Nevzat abi çay demlemiş. Çaya çağırdı. Şimdi güzel sıcak bir çay içeceğiz. Biraz da üşüdük artık. Hava da serinledi. İnşallah ondan sonra da ineklerimizin bakım saati geldi. Onların da bakımını yapıp bugünü tamamlayacağız.
Buralar bizim eski bahçelerimiz. Buralar hep meyve bahçesiydi, elma armut bahçesiydi. Ama maalesef zamanı onlar da yenik düştü. Çok güzel meyvelerimiz vardı. Köyümüze has, buraya has. İnşallah güzel projeler var. Bu projelerle birlikte o meyvelerimizi tekrar canlandırmaya başlayacağız. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Güzel bir iş yaptığımıza inanıyorum. Sizin de desteklerinizle inşallah daha da güzel işler yapacağız. Kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. Destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Diyorum ya, inşallah güzel işler yapacağız. Yolun başındayız. Biraz yavaş gidiyoruz. Ama inanıyorum ki hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Çok güzel işler yapacağız arkadaşlar. Siz de lütfen abone olup destek olalım. Sizler de ailemizde yerinizi alın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.